Onlarca çikolata ve tatlı çeşidi olan Çikolata Evim tanınmış bir marka olmasının yanı sıra uygun fiyatlarla müşterilerine kaliteli hizmet sunuyor. Özellikle Belçika çikolatasından yapılan ürünlerin bıraktığı lezzet dikkat çekici. Limonata sıcak havaların vazgeçilmezi olurken açelya, profiterol ve cos ise büyük ilgi görmekte. Saray Mahallesi'nde eski Portakal Market yanında hizmet veren Çikolata Evim geniş menü yelpazesiyle çikolata düşkünlerinin uğrak mekanı haline geldi. Çikolata Evim sadece çikolata satan bir mekan olmaktan ziyade adeta çikolatayı sanata dönüştürüyor. Çikolata Evim Alanya işletmecisi Büşra Eyüpoğlu, Belçika çikolatalarından yapılan ürünlerimiz fabrikasyon değil, tamamen el yapımı dedi.
8 farklı şubemiz bulunmakta. Konyaaltı, Manavgat, Lara, Kültür, Alanya, Denizli, Isparta, Tekirdağ'da olmak üzere 8 farklı şubemiz bulunmakta. Çikolatalarımız gerek spesiyel çikolatalarımız, gerekse ürünlerde menüde kullandığımız çikolatalarımız gerçek Belçika çikolatasıdır. Hiçbir zararlı katkı maddesi içermemektedir. Kendi atölyemizde özenle hazırlanır. Fabrikasyon değil, tamamen el yapımıdır hepsi. Sadece çikolata satışı yapmıyoruz. Aynı zamanda sıcak soğuk içeceklerimiz ve farklı çikolatayla hazırlanmış farklı menülerimiz de bulunmakta. Ana maddesi waffle, krema, brownie cake olan farklı menülerimiz, her bütçeye ve damak zevkine uygun farklı menülerimiz bulunmakta. Çikolata Evim Alanya Şubesi olarak Kurban Bayramınızı enişten dileklerimle kutluyorum. Çikolatalarınız raflarımızda sizleri bekliyor.